izin istemiş. bin dokuz yüz yirmi beşte bin dokuz yüz yirmi beş deyince anlıyorsunuz hangi dönem olduğu. bin dokuz yüz yirmi beşte bu kutlamaya izin verilmemiş. Şimdi gelmişik, izin verilmiş. Dolayısıyla bu olay dönemin belgelerinde, dış işleriyle yazışmalarında yer alıyor. Türkiye Devleti Patrikhane'nin ekümenik yetkiyle hareket etmesini reddetmiş. Bu bütün Dışişleri Bakanlığı arşivlerinde var. Belgeli. Şu anda ne olmuş? yüz yıl önce geri adım attırılan bu projeler ihanet ve fesat yuvası olan aynı gösteri efendim işte bin altı yüzüncü yılı bilmem ne diye İznik Ayasofya Müzesi'nde yapılmak istenmiş yüz yıl önce. Bu ekümenik ihaneti haber alan o zamanki devleti yöneten yetkililer bu oyunu kabul etmemiş. Bu bir oyundur demiş. Zaten Yunan işgallerinden memleket yeni kurtulmuş. İstiklal Savaşları yeni verilmiş. E, o zaman memleketi işgal eden kimlerdi? E, Yunan gavuru. Bütün camileri yakmışlar, minareleri yıkmışlar, kadınların ırzına tecavüz etmişler. Böyle namussuz gavur bu Yunan gavuru da. E